altmış birincisi düzenlenen Divriği Pilav Günü için başkanı ve tüm Divriğileri tebrik ediyorum. Bu kadar uzun süre devam ettirmek maalesef ülkemizde baktığımız zaman birçok kuruluşta mümkün değil. Onun için ayrı bir övgüyü ve tebriki hak eder durumda. Sevgili Divriğiler, biraz önce Ulaş Başkanımın söylediği gibi gerçekten ben Ankara'da dört kez aday oldum. İkisini kazandık. Gerçekten her adaylığımızda Divriğiler Ankara Derneği Şubesi mutlaka bizimle toplantı yapmak suretiyle desteklerini verdiler. Bize oy vermeyenlerine gönlünü kazanmak suretiyle Türkiye rekorunu kırarak Ankara'da tekrar göreve geldik. Demek ki insanlar, demek ki büyük şehirler, belediyeler yolsuzluk yapılmadan da çalışılabiliyormuş büyük şehirlerde. Demek ki bir hiç kimseyi ayırmadan herkese eşit mesafede olarak çalışılabiliyormuş. Ben gerçekten ilk defa gördüğüm için ve daha önce de böyle tarihi ve kültürel değerleri ön plana çıkartmakla adım öne çıkmasına rağmen Divriği şimdiye kadar görmemenin büyük bir eksiklik olduğunu orada yerinde gördüm. Gerçekten bence sadece oradaki Ulu Cami ve diğer kültürel eserler tek başına oraya milyonlarca turisti çekecek durumdadır. Dolayısıyla bizler de böyle bir kültür rotası yapmak suretiyle Divriği Baş-, Belediye Başkanımıza el ele vermek suretiyle oraya binlerce, milyonlarca kişinin ziyaret edip hem oradaki insanları, oradaki kültürü, oradaki felsefeyi tanıması hem de oradaki geçmiş yıllardan, binler, yüzlerce yıl öncesinden bize emanet edilen eserlere nasıl sahip çıkıldığını yerinde görmeleri açısından inşallah birlikte çalışmalar yapacağız ve başarıya ulaşacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği başkenti dünya başkentleriyle yarışır hale getirirken ülkemizde muasır medeniyetlerle mutlaka yarışır hale getirmemiz lazım.